Kız çocuğu ne demek ya? Allah! Bir kız çocuğu, bak oğlan çocuğunda bu yok. Bir baba ne kadar günahkar olsa da, kabir azabı olsa da ardına bıraktığı kız çocuğu dua ederse azabı kaldırılır diyor. 10 tane oğlan çocuğu dua etse demiyor. Kız çocuğu. Çünkü kız çocuğu bakıma daha muhtaç. Efendim, evlense bile kocasının elinde, kocası atar, bilmem ne, çık evden der, boşar, eder. Kızlar erkek gibi kuvvetli, dirençli olamıyor. Onun için bir baba devamlı kızının arkasında durması lazım. Ölene kadar kızına sahip çıkması lazım. Öyle ya, hayırsız damat olur, bilmem ne olur. Git efendim sabret, ya beni dövüyor, döverse dövsün, her gün ye dayağı otur aşağı mı demesi lazım bir babanın yani. Böyle şey olur mu? Sahip çıkacak çocuğuna. Onun için kabir azabı kaldırılır diyor.
Vakti süruru sefa.